Herkese merhabalar. Diyetisyen Ecem Güzel ben. Ramazan ayında beslenmemizde nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğim size. Öncelikle öğünlerimizi sahur, iftar ve iftardan sonra iki ara öğün şeklinde planlayabiliriz. Ve oruç tutan herkesin mutlaka sahur yapmalarını öneriyoruz, sağlıklarını korumaları adına. Sahurda ise süt, yoğurt, peynir, yumurta gibi proteinden zengin bir kahvaltı veya çorba tercih edebilirsiniz. Ama kesinlikle çok yağlı, çok tuzlu gıdalar ve ağır yemekler önermiyoruz. İftarda ise bir bardak suyla yanına zeytin veya hurma ile orucumuzu açtıktan sonra bir kase çorba içip bir 15-20 dakika ara vermemiz gerekiyor. Böylelikle bütün gün aç kalan mideyi de yormamış oluyoruz. Ve bundan dolayı da yiyecekleri ufak lokmalarla iyice çiğneyerek tüketmemiz gerekiyor. Ana yemekte ise et grubundan et, tavuk, balık veya bakliyat ya da sebze yemeği, yanına birkaç dilim ekmek, salata ve yoğurt tercih edebilirsiniz. Tahıl grubunda ise tam buğday, çavdar, kepek ekmeği veya bulgur pilavı, kepekli makarna, kara buğday tercih edebilirsiniz. Ramazan ayında yemekleri pişirme yöntemlerimiz de çok önemli. Bu sebeple kızartma yerine fırında ızgara, haşlama veya buğulama tercih edebilirsiniz. Tatlılarda ise şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlı veya kuru meyve tüketebiliriz. Oruç tutarken vücut bütün gün susuz kalacağı için iftardan sahura kadar yudum yudum su tüketmeye özen göstermemiz gerekiyor. Ayrıca asitli ve gazlı içecekler yerine taze sıkılmış meyve suları, komposto veya ayran tüketebilirsiniz. İftardan sonra ise televizyon karşısında dinlenmek yerine evin içinde hareket etmek veya kısa süreli yürüyüşler yapmak sindiriminizin de kolaylaşmasını sağlar. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.